Merhaba arkadaşlar. Oyacı Anne YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugünlük de size böyle bir model yapacağım. Çıtı pıtı iki renkli bir model yapacağım size. Sıralı. Çok güzel bir model. Ben çok beğendim. Bir iki modelimi yaptım. Zürafamı hazırladım arkadaşlar. İki renkle yapacağım. Beyaz. Bu da lilanın bir kuyusu arkadaşlar. Beyaz. Yazmam mavi. İki modelimi yaptım. Zürafamı yaptım. Hep beraber de bir iki model yapalım. Arkadaşlar, modelime başlamadan önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı, beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olun ki her bir video attığımda anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Zili aktif hale getirirseniz çok memnun olurum arkadaşlar. Aboneler ücretsizdir. Bir destek amacıyla olsanız çok memnun olurum. Şimdi yapalım hep beraber. Önce 4 tane zürafa yapalım arkadaşlar. Böyle 2 3 4. Arkadaşlar, bir zürafa daha yapalım. 5. zürafa. 5. zürafamın içine gireyim. İçinde bir sinek kanadı yapayım. Bir pırpır. Pırpırın başına geçeyim. Bir sinek kanadı. Fazla büyük yapmayın arkadaşlar. Küçük olsun. Bir tane daha yapalım. İki tane sinek kanadı bu zürafamın içinde yaptım. Böyle. Şimdi ara yolu yine 4 tane zürafa yapalım. 1 2 3 4. 5. zürafamın içine gireyim. Bir zürafa daha yaptım. 5. zürafa oldu arkadaşlar. 5. zürafamın içine girdim. Şimdi orada bir iki tane sinek kanadı yapacağım. Bir pırpır yapayım önce. Böyle.
Arkadaşlar ipimi keseyim, bir ipimi daha takayım, geri döneyim. Arkadaşlar ipimi taktım, geri döndüm. Bir tane sinek kanadı daha içinde yapalım. Pırpırımı yaptım. Pırpırın içine girdim. Aynı yuvaya girdim. Arkadaşlar bir sinek kanadı daha oluştu. Bir tane daha da yapalım. Sonra çiçeğime başlayayım arkadaşlar. 4 tane zürafa. Toplam 5 tane zürafa oluyor arkadaşlar. 4 tane arada kalıyor. 3 4 5. 5. zürafamın içine girelim. Bir tane pırpır yapalım. Pırpırın başına gireyim. Bağlayayım, bir düğümümü atayım. Geri yuvaya döneyim. Bir sinek kanadı oldu. Bir tane daha sinek kanadı yapayım aynısında. Aynı yerde, aynı yuvada. Böyle. Bu ipimi keseyim. Beyaz ipimi takayım. Üstteki çiçekleri yapalım hep beraber. Arkadaşlar beyaz ipimi taktım. Şimdi burada pırpır yapmıştım. Buradan bu yuvaya gireyim. Böyle sinek kanadı yaptım, yuvaya gireyim. Böyle alttan ipimi dolayayım. Böyle ipi buraya uzatayım arkadaşlar. Böyle bu tarafa geçiş yapayım. Şimdi buradan öbür sinek kanadımın başına geçeyim, bir düğüm atayım. Böyle. Arkadaşlar buradan bu sinek kanadıma ipimi takayım. Böyle bir düğümü atayım, bir zürafamı yapayım. Şimdi zürafamın içine gireyim. Arkadaşlar böyle yavaş yapıyorum ki öğreneniz diye. 3 tane pırpır bu büyük zürafanın içinde yapalım. 1 2 3. Böyle 3 tane yaptım. Şimdi geri aynı yöntemle bu sinek kanadının ortasına yuvaya girelim. Böyle ipimi buraya geçiş yapalım, bir düğüm atalım. Buradan geri bu sinek kanadına böyle buradan bu tarafa geçiş yapalım arkadaşlar. Yine bu zürafanın içine girelim. 3 tane pırpır yapalım burada. 1. İpim de az kalmış. İnşallah yeter arkadaşlar. 2. Bunu da yapayım 3. Böyle 3 tane oldu. Şimdi buradan bu yuvanın içine girelim. Buradan buna geçiş yapalım arkadaşlar. İnşallah yeter. Bir düğüm girmesin. Bitti arkadaşlar. Şimdi ipimi keseyim sonra. Arkadaşlar son hali böyle oldu. Çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Çıtı pıtı. İnşallah siz de beğenmişsiniz. Bazen arkadaşlar iki renkli yazmalar oluyor. Bu çok yakışır öyle. Arkadaşlar ben bunu yapar olsaydım 180'den yapardım. Biraz çıtırık bir model. Ama çok güzel görünüyor. Ben çok beğendim. Bugünlük de bu kadar. Başka bir videoda buluşmak üzere. Allah'a ısmarladık.